Şimdi İsmail'cim, direksiyon sınavında Prüfa'dan azar işitmek istemiyorsan bir sonraki sınavında şu dediğim şeylere de dikkat etmen gerekiyor. Şimdi sen 30'luk yoldasın atıyorum. 100 metre ileride 50'lik yol tabelasını gördün. 50'lik yol tabelasına girer girmez önün müsaitse bir kere hızlanman gerekiyor. Yani ben işte 200 metre, 300 metre daha 30'da gideyim, işimi sağlam alayım vesaire. Öyle yapma sakın. Çünkü Prüfa burada ters tepebilir. İkinci bir husus da şu. Mesela şu an 50'lik yoldayım. Hemen baktım şu ileride 30'luk tabela var, gördün mü? Ben şimdi bu yolun 30'luk tabelanın önüne kadar 50 ile gidip tabelayı geçtikten sonra bir anda ani fren yapıp 30'a düşürmeye çalışırsam hızımı burada eksi puan alabilirim. Neden? Tabelanın başlangıç noktasından itibaren 30 geçerlidir. Yani sen 50 ile hızını kaptırıp o tabelayı 5 metre 6 metre geçtikten sonra yavaşlamanın bir alemi yok. O yüzden 50 ile de gitsen burada yavaş yavaş frene basıp bu tabelayı gördüğünüz an 30'da gitmeniz gerekiyor. Bunu size söyleyeyim. Çok kişi bu hatayı yapıyor. Yapmayın. Koskocaman koymuş oğlum oraya tabelayı. Koskocaman. Derdiniz ne? 200 metre 30'luk tabela var. Tekrar 200 metre biter bitmez bu yolun sana aslında 50'lik değil, tekrar tekrar 30'da gitmen gerektiğini hatırlatan tabelalara koymuşlar. Nedendir kardeşim? Belki burada hastane vardır, belki burada okul vardır, belki burada işte çocuk parkı vardır vesaire. Şu 30 bitti yazısını gördüğünüz an basın. 50'ye kadar çıkın önünüz boşsa. Bunu unutmayın ve beni de takip etmeniz gerekiyor. Saygılar, hürmetler.